POYRAZ Elif YouTube kanalına
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Alkış. Bugün Poyraz Elif'in kuzeni Hatice'yi kaçırıyoruz arkadaşlar.
Ya bak bak babası.
Anne babasından gizli plan yapıyoruz ve Hatice'yi kaçırıyoruz. Ve şu an her zamanki gibi bu saatlerde Elif, Hatice ne yapıyor? Tabii ki de abisiyle birlikte kapıda top oynuyor. Şu anda gizli plan başlıyor ve Hatice'yi gizlice arabaya alıp götürüyoruz.
Bak.
Hazır mısın?
Bak Hatice'nin babası çok sinirli.
Hazır mısın? Umurumda bile değil. Hatice'nin babası çok sinirliymiş. Efendim şaka yapıyoruz değil mi Elif?
Evet.
Sinirli olsan olacak ya, şaka yani, adı üstünde. Değil mi?
Ben yokum.
Ama tabii ki anne ve babasının haberi olmadan Hatice'yi alıp arabaya bindiriyoruz ve gizli planımız başlasın mı?
Ben yokum. Hadi başlasın.
Haydi Elif'ciğim. Şimdi öncelikle siz burada beni bekliyorsunuz. Ben bir keşif yapıp hemen geliyorum.
Tamam.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi gizlice arabadan iniyorum ve siz burada beni bekliyorsunuz. Tamam mı Elif'ciğim?
Tamam çabuk çabuk çabuk.
Çağıracağım sizi. Hadi bakalım. Size haber verene kadar arabadan sakın inmeyin. Arkadaşlar şimdi onların arka sokağında duruyoruz. Hemen şimdi gizlice yola doğru bakacağım. Hatice ve Ammar her zamanki gibi bu saatlerde yolda top oynamış oluyor. Önce bir kontrol edelim bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, tam da benim dediğim gibi işte her zamanki gibi bu saatlerde kapının önünde top oynuyorlar. Ve ben şu anda burada bekleyip topun kaçmasını bekleyeceğim maalesef. Yanıma Elif'i de alayım o zaman. Elif'i de çağırayım. Top kaçtı gerçekten de. Neyse dur, şimdi olmadı. Önce bir Elif'i alayım yanıma. Ondan sonra fırsat doğduğu zaman hemen Hatice'yi arabaya doğru alıyoruz. Haydi bakalım. Elif. Elif benle geliyor. Elif'ciğim sen benle geliyorsun. Poyraz gelmiyor. Poyraz bağırır çağırır bizi. Babası oyala. Babası oyala. Babası gelmesin, sakın gelmesin. Sen de Poyraz'ı kucağına al, burada bekle Elif'ciğim gel. Gel gel gel. Şşş. Uzaktalar nasıl olsa duymaz. Arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin. Şşş. Gel buraya sessizce sessizce. Onlar bayağı uzakta zaten, duymazlar. Yavaşça bak bakalım. Şşş, kendini gösterme. Ne yapıyorlar? Top oynuyorlar değil mi? Şimdi top kaçtığı zaman genelde kim almaya gidiyor? Ammar almaya gidiyor ya. O ara sen Hatice'ye işaret edeceksin. Hatice gel gel diye, tamam mı? Birazcık yakınlaştıralım. Bayağı uzaktalar Elif. Kaçtı mı? Yok, hala oynuyorlar. Baksana. Keşke Hatice bizi görse ya. Bizi görse de gelse buraya. Elif baksana. Ne kadar dalmışlar oyuna. Şunlara bak. Of. Eyvah. Heh, top buraya doğru geldi ama olmaz. Gel gel gel. Kenara gel, kenara gel. Kenara gel. Seni görmemesi lazım. Kenara gel. Ben bir kollayayım önce iyice bir. Tamam mı? Top kaçtığı zaman. Elif hadi bakalım ya. Şu top bir türlü kaçmıyor ya. Baksana şunlara. Ah, Ammar yere düştü. Ah, vallahi top gitti. Şimdi topu kim alsın diye kavga ediyorlar. Bak bak, Hatice Ammar'ı gönderdi. Gel. Ah, gördü bizi. Gel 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 gel. Gördü bizi Hatice, gördü. Elif sen saklan, sen saklan. Hatice.
Ne oldu teyze?
Ey aferin sana, gördün bizi aşkım, gel bakalım. Ne oluyor biliyor musun?
Canım abla.
Bizim burada ne işimiz var Hatice?
Seni kaçırmaya geldik abimler gizlice.
Seni kaçırmaya geldik, evet.
Evet.
Abin nerede? Orada mı? Hemen arabaya bin. Hemen arabaya bin. Koş.
Hemen arabaya bin koş.
Koş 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 koş. Hadi, Ammar şimdi fark edecek. Çabuk bin. Çabuk bin, gidiyoruz. Haydi. Bin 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 bin. Bin gidiyoruz çabuk. Yola çıkıyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Ammar fark etmeden gidiyoruz. Haydi.
Hatice! Ya kesin saklandı bu ya.
Hatice'yi gördünüz mü abla? Yok, görmedim. Nereye gitti bu çocuk ya? Allah'ım kesin saklanıyor. Saklanmak da oynuyor. Hatice nereye gittin ya? Of yine eve gideceğim bakacağım. Ne güzel top oynuyoruz.
Haydi bakalım Elifciğim.
Anne!
Hatice'yi kaçırdık ve gidiyoruz.
Anne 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 kaka.
Parka mı gidelim?
Aha.
Aa Hatice, Poyraz parka gitmek istiyor. Çocuklar siz ne dersiniz? Olur mu?
Evet.
Haydi o zaman parka gidiyoruz. Yes, haydi bakalım. Hatice, Hatice bir şey söyleyeceğim. Annenle baban evde miydi?
Aha park burada bak.
Yok teyze, annemle babam çarşıya gittiler.
Eyvah, onların da haberi yok şimdi. Ne yapacağız ya? Ablan evde miydi?
Gidiyor muyuz parka? Geldik ha.
Ablamla
Buradaki parka mı gidelim?
Evet.
Burada bir tane park varmış. Oraya mı gidelim? Hatice burası nasıl? Güzel mi?
burası güzel de şey, o kaydıraklar elektrikli.
Anne, baba, baba, baba,
Elektrikliymiş kaydıraklar. Bir tane daha var ya şu döndüğün zaman biraz uzaklaşalım buradan. Şimdi arayacaklar. Burası olmaz ya. Şu köşede bir tane var değil mi Hatice?
Dümdüz gittim.
Evet evet, şuradan dümdüz gidiyorsun. Poyraz'a bak nasıl da sevindi ya. Hatice bir şey söyleyeceğim. Ama şimdi babanı aramış mıdır? He?
Tamam gaga gidiyoruz.
Evet aramıştır.
Eyvah Elif ne yapacağız?
Ne?
Tamam bak burada burada gaga burada gaga burada.
Babasını aramıştır şimdi.
Yanında telefon var mıydı?
Bir daha. Telefon evde var. Eve doğru gitmiştir kesin var ya Ammar şu an.
Evet var.
Seni bulamayınca ne düşünecektir?
Saklanacağımı düşünmüştür bence.
Sen de
Saklanacağını mı?
Evet.
burada birisi. Anne, dün
Bak burada bak.
Eyvah eyvah.
burada birisini galiba kaçırmışlar.
Evet.
<gasps>
Şüphe edecekler.
Sokakta bir çocuğu kaçırdılar.
Şaka. Ne diyorsun? Bu çok kötü bir haber. Duydun mu babası?
Ben gidiyorum, ben oraya gidiyorum ben hadi.
Dün sokakta bir çocuğu kaçırmışlar.
Tamam ben gidiyorum.
Eyvah bunların vallahi ödü kopacak şimdi. İyi bir şey mi yaptık kötü mü bilmiyorum ben şu an.
Ben gidiyorum. Yo ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Önce parka gidiyoruz. Hayır, çocukları parka götürüyoruz.
Yok yok ben gidiyorum. Hayır hayır.
Çünkü bir şey söyleyeceğim kızlar.
Tamam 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 parka gidiyoruz, tamam parka gidiyoruz.
Hatice, Elif, çok fazla uzaklaşamayız.
Tamam.
Neden biliyor musun? Çünkü gerçekten var ya ben şu an korkmaya başladım. Şu dünkü çocuk kaçırma olayı beni korkuttu. Yoksa şu an sizi AVM'ye götürürdüm ya.
Ya halka böyle.
Ama AVM'ye kadar gidemeyiz değil mi?
Oğlum dur tamam dur. Yok yok.
Dur bakalım bir şey söyleyeyim mi sana? Azra, yani benim bildiğim Azra beni araması gerekiyor. Eğer Hatice'nin kaybolduğunu fark ettiği an, fark ederse direkt beni arayacaktır Azra.
Bu park nerede?
Ben eminim şu anda.
Bence de.
Park nerede? Dümdüz gidecektin.
Ya.
Nereye gidiyorsun? Yanlış yöne girdik şu anda değil mi Hatice?
Evet enişte.
Park burada değil ki. Şu taraftaydı.
Ama burada da var.
Buradan da dönebiliriz. Evet. Burada varsa buradaki parka gidelim.
Soldan.
Çok korkmuş mudur acaba Ammar ya? Biz bir an önce gidelim, bir yerde bir duralım tamam mı? Telefonlar sessizde mi acaba?
Size.
Eyvah, sessizden çıkarman lazım onu valla. Her an arayabilirler, ben sana söyleyeyim.
Hatice senin telefonun sessizde mi?
Haydi bakalım fark edene kadar kaybolduğunu Ammar şu an var ya döne döne Hatice'yi arıyordur. Biz önce şu an parka gidiyoruz. Koş bakalım Poyraz parka, koş koş koş. Kızlar hadi bakalım, şimdi burada birazcık oyalanıyoruz tamam mı? Bakalım Hatice'nin yokluğunu ne zaman fark ediyorlar?
Anne orada çok geniş bir alan var. Gel oraya gidelim. Evet.
Nereye? Orada mı? Hadi koş bakalım, geniş alan varmış orada. Poyraz gel. Biz de gidelim Poyraz, koş bakalım. Keşke top falan alsaydık yanımıza çocuklar ya. Haydi bakalım. Koş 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 koş.
Vay, aa, burası çok güzel. Hadi bakalım. Poyraz, Elif ve Hatice burada güzel bir oynasınlar bakalım. Ne oluyor? Ay, merdivenler mi çok yüksek? İnemedin mi aşkım sen? Haydi bakalım. İnememiş Poyraz. Evet Poyraz'cığım. Elif'ciğim kucağına alır mısın kardeşini?
Oha.
Poyraz'ı da kucağına al böyle basamaklardan aşkım. Basamaklardan alıp bırakacaksın. <laughs> İnemiyor ya, baksana ya.
Burada küçük merdiven var.
Nerede? Aa Poyraz. Bak burada merdiven varmış sana göre. Burayı görmedik ya. Kafede açık olsa ne güzel olurdu değil mi? Dondurma falan alırdık ya. Neyse biz ne yapıyoruz o zaman? Ambar da bizi yakaladığına göre, tamam mı? Yakaladığı zaman Hatice. Ambar'a bir dakika önce Azra ablanla Ammar şu an çok merak ediyorlardır Hatice'yi. Hatice'yi kaçırdığımızı, şaka yaptığımızı söylediğimiz gibi alıyoruz sizi, tamam mı? Eğlence merkezine gidiyoruz. Tamam mı? Haydi o zaman. Şimdi çok uzaklaşmıyorum bilerek, tamam mı? Korkmuşlardır. Ne oldu? Ne oldu? Hii! Arıyorlar. Gel gel, arıyorlar. Sessizlik. Sessizlik. Şş, aç.
Ben konuşmayacağım abi, ben konuşamam.
Eyvah.
Ben konuşamam. Sen
Dur bakalım. Azra ablan arıyor. Dur hoparlörü verelim.
Alo.
Efendim Azra.
Teyze neredesin?
Teyzem neredeyim? Çarşıdayım.
Tuba teyze, Hatice yok.
Nasıl yok?
Kayboldu, yok. Ammar'la biz, Ammarlar aşağıda oynuyordu. Sonra Hatice birden yok oldu.
Hatice. Azra, annem baban nerede?
Annemler yok Tuba teyze, dışarı çıktılar.
Hii! Eyvah, aradın mı? Aradın mı anneni?
Aradım, geliyorlar, geliyorlar.
Ne diyorsun? Tamam, hemen aşağı inin. Hemen ben oraya yakınım şu an, aşağıya inin, bizi bekleyin. Biz hemen geliyoruz, tamam mı?
Tamam Tuba teyze, tamam, çabuk.
Çabuk çabuk hemen aşağı inin. Hemen geliyoruz, görüşürüz. Kapat kapat. Heh, kapattı zaten. Duydun mu? Anneni babanı aramış, geliyorlar. Duydun mu? Annesini babasını aramış. Bizi gidiyoruz gidiyoruz çabuk. Hadi gidiyoruz. Biz de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hey buraya gelin. Poyraz, Elif. Hatice, Elif gelin buraya, plan yapıyoruz. Haydi. Elif dans ediyor. Valla umurlarında bile değil.
Hadi, hadi, hadi,
Çocuklar şu an bayağı bir korktu. Elifciğim, Azra ablam bak çok korktu. Hatice, Elif ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hatice gelin buraya, plan yapıyoruz. Sen şimdi arabada saklanıyorsun. Ben, Sadık eniştem ve Elif, Poyraz seni arıyoruz. Sizin sokakta sizi arayacağız, tamam mı? En son şaka yaptığımızı söyleyeceğiz ablanlara. Haydi bakalım gidiyoruz. Haydi kızlar. Bilmiyorlar ya, hadi ya.
Ben burada
Bir merak ettiler. Vallahi ben korkmaya başladım.
Konseri veririm.
Manifest konserimi <laughs> aşkım ya, burada olur mu hiç ya? Hadi gelin koş. Bilmezler mi? En son çıkan şarkıyı bile biliyorlar ya bunlar.
O zaten en son çıktı.
Evet. Söyle bakalım Elif, biliyor musun? <laughs> Ya Elif var ya, sen çok fenasın Elif. Seni gizli çekime alacağım bugün. Seni gizli çekime alacağım. Hadi gidiyoruz, koş. Hadi ambar alıp geleceğiz.
Ambar alalım, hadi gel.
Şaka yaptığımızı söyleyeceğiz. Tamam mı? Haydi bakalım.
Abim
Nerede?
Aha orada arıyor.
Arıyor. Her yerde Hatice, Hatice saklan. Eğil. Seni sakın görmeyecek, tamam mı? Biz birazcık inip arayacağız. Tamam mı Hatice'yi?
Ben inmem, ben inmem.
Hatice'yi aramış gibi yapacağız. Haydi bakalım. Elif'ciğim duydun mu?
Olmaz, olmaz.
Haydi bakalım, bak arıyor. Çocuk çok mutsuz ya. Korkmuş baksana. Endişeli bekliyor burada ya. Dur dur hemen dur. Ammar. Ammar. Eyvah, çocuk bizi vallahi duymuyor. Ama Hatice saklan.
Duymasın, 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 duymasın. Hacı saklan.
Hatice ne yapıyorsun? Sakın kendini gösterme. Şaka yaptığımızı söyleyeceğiz. Haydi, arkadaşını da çağırmış. Döne döne Hatice'yi arıyorlar. Elif koş. Haydi bakalım, inandırıcı oluyorsun Elif.
Elif buradayım ama.
Ammar ne oldu, nerede kaybettik falan diyoruz Hatice'yi.
Ben buradayım.
Haydi bakalım Ammar. Ammar koş koş. Ne oldu? Nasıl kayboldu ya? Anlat bakayım çabuk, nasıl kaybettin söyle.
Teyze top oynuyorduk.
Tamam.
Arabanın altına kaçtı.
Tamam.
Gittim orada almaya, arkamı döndüm, Hatice yok.
Ya Ammar peki annem baban nerede? Geliyorlar mı?
Onlar yok evde, merkeze indiler.
Eyvah. Elif hemen biz dağılıyoruz.
Kimse evde yok ya.
Hatice'yi arıyoruz. Duydunuz mu beni?
Tamam hadi ben şu üst sokağa bakayım.
Tamam.
Sen de şu üst sokağa bak.
Tamam. Evet evet.
Anne sen de şu soldan bir de sağdan sol.
Hayır, ben Ammar'la arıyorum. Sen de Poyraz'la arıyorsun o tarafı. Koş. Haydi bakalım Hatice. Hatice diyor. Gelsene buraya. Çocuk kaybol. Ya sen dalga mı geçiyorsun ya?
Ben burada nöbet tutayım.
Ammar gel.
Ben de kapıda kaldım bir saat.
Teyzem nerelere baktın onu söyle bana.
Poyraz gel, Poyraz gel, araba geliyor, Poyraz
Her yere baktın mı?
Bak şu sokaklara baktım öyle göz bakışı da.
gel. Hayır.
Bulamamış ya. Onlar da oraya gitti aramaya. Hadi gel. Biz de seninle şu tarafa doğru gidelim. Gel. Gel gel gel. Şuralara doğru bakalım. Hatice burada mısın? Acaba saklanmış olabilir mi? Ammar ne dersin?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bence ilkten saklanıyor zannettim de.
Saklanıyor mu? Hiç öyle bir huyları var mı? Bayağı da oldu değil mi?
Evet.
Yarım saat oldu mu kaybolalı?
Bir saat gibi bir şey oldu.
Hii, ne diyorsun? Eyvah çok da olmuş ya. Yok burada falan da gözükmüyor bence ya. Hatice'nin böyle huyları yok ki ama. Ama ne yapalım o zaman? Annem baban geliyor, gel biz şurada bekleyelim.
Bilmiyorum.
Gel teyzeciğim sakin ol. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Arabada bir su var. Kapıyı aç da Ammar suyu alsın.
Anne aradım her yeri.
Haydi. Ammar şu tarafta su var. Al bakalım aşkım, orada su var.
Anne aradım her yeri yok.
Sen bir su iç. Bir sakinleş bakalım haydi.
Burada mı?
Evet evet orada aç. Aç bakalım. Aç.
Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs>
Teyze siz bana şaka mı yaptınız?
Sürpriz!
Ya teyze ya.
Ya çok korktun ya. Teyze ben sana kıyamam ya. Şaka yaptık ya. Seni kandırdık kardeşini kaçırarak.
Siz ne ara geldiniz?
Bakalım dedik Ammar acaba kardeşine sahip çıkıyor mu? Top oynarken böyle etrafına bakıyor mu? Ve burada geçen gün bir çocuk kaçırılmış. Burada duyduk ya.
Hadi parka gidelim.
Fazla da uzatmak istemedik açıkçası yani, değil mi?
Gidelim mi Poyraz?
Hatice'yi hemen getirmek istedik.
Bir araba geliyor, bir araba geliyor.
O zaman ne yapalım? Ammar.
Baktım size şuradan gidiyordunuz. Dedim teyzemler değil mi bu?
Aa gerçekten mi?
Gördüm sizi de.
Gördün mü?
Dedim bu teyzemler mi?
Bak sen var ya çok fenasın. İyi şüphelenmedin sen bizden o zaman. Bir şey söyleyeyim mi Ammar?
Allah.
Şuradaki park var ya. Poyraz orası için ağlıyor. Oraya gidelim mi? Topunu da al. Evet orada oynayalım. Hadi olur mu?
Olur.
Topun nerede?
Burada.
Haydi o zaman topu da al gidiyoruz. Haydi parka gidiyoruz. Koşun bakalım binin arabaya o zaman. Ammar'a bir ödül verelim Poyraz'la ikisine. <laughs> Kafa atamam. <laughs> Haydi çocuklar binin bakalım arabaya gidiyoruz.
Hadi gelin, ama bin arabaya.
Haydi bakalım. Tamam tamam sen de alıyorsun. Hadi parkta oynuyoruz. Ammar çağır bakalım Poyraz'ı yanına.
Poyraz bin, Poyraz bin, parka gidiyor, parka.
Parkta oynuyor. <laughs> Gidiyor. Parka gidiyoruz aşkım, parka gidiyoruz.
Anne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Elif. <laughs>
Basketbol topunu getirdi.
Elif ya. Bak bak Ammar'a bak Ammar'a. Ammar sektir.
5,
6, 7, 8, 9, 10, 11. Ama ne yapıyorsun? Çocuk ne güzel sektiriyordu ya. Ammar oraya gidip sektirelim mi orada? Parkta sektirelim mi? Haydi parka ışınlanıyoruz. 1, 2, 3 diyelim ve parka ışınlanalım mı?
Poyraz'ın arabası orada. Evet.
Haydi bakalım.
1,
2, 3. Işınlandık arkadaşlar parka. Hadi bakalım. Şimdi burada maç yapıyoruz. Haydi. Verin bana, ben şut çekiyorum. Ver bana. Şutu ben çekiyorum. Ver babası ver. Haydi bakalım. Poyraz istiyor ya. Bize hiç vermiyor bu çocuk var ya topu. <laughs> Aldı, hadi kaçalım oraya. Hadi gidelim. Nasıl yani? Top olmadan nasıl oynayacağız? Poyraz topu ver.
Ammar.
Ammar ağlatma Ammar, ver ver. Ver teyzem ver. Tamam al. Hadi gidelim. Hadi. Koş. Hadi bak. <laughs>
Sinirlendi.
Tipe bak, boyuna bak ya. Topu almış vermiyor ya. Şuna bak. <laughs> Haydi bakalım. Poyraz Elif ve kuzenleriyle o zaman ne yapalım? Şurada maç yapalım. Biliyor biliyor Poyraz orayı. Oradan atlamıyor zaten. Yavaş yavaş ineceğiz, tamam mı? Haydi bakalım. İşte burası Poyraz için bu merdiven. Hadi Poyraz buradan inebilirsin. İn bakalım. At topu. Süpersin. Ammar ver bana, ben buradan bir atayım size topu. At bakalım bana. At topu. Evet. <laughs>
Teyze tek tek taşı buldum.
Getir bakalım. Hop. <laughs> Evet. Yok bir türlü atamıyoruz ya. Heh. Atıyorum Poyraz, hazır mısın? Woo! Aman Allah'ım bu ne? Aa! <laughs> Ne yaptın? Uzaya gönderdi ya. Elif baksana ya. Tamam geliyor. Tamam ağlama geliyor. Hatice getir topu koş. Elif aşağı inebilirsiniz siz de hadi. Bekleyin orada şimdi. Getir bakalım. Hadi bir daha vursun bakalım. Bir de ben vurayım bir tane, getir bakalım. Bak o. <laughs> Bayağı yükseğe gitti bu defada. Ammar sıra bende. At sıra sende, at bakalım. En yükseğe atan. Ammar da bayağı bir yükseğe attı ama. Evet şimdi Poyraz'da sıra. Hadi Poyraz'cığım. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Elif'ciğim veda ediyoruz. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza
Abone olmayı
Ne olmayı ve like atmayı
like atmayı ve bildirimleri açmayı.
unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ay Poyraz oradan öpücük attı.
Öpücük at.
Gol attı.
Bay bay. Bay bay.